Merhaba arkadaşlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi Perşembe Ankara ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak dört, üç, altı, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numarayı ilave edebilir. İkinci ayak yedi, bir, dört, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, iki, beşi ilave edebilir. Üçüncü ayakta altı numara King Lea Mehmet Kaya ile alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar üç numarayı ilave edebilir. Dördüncü ayakta beş numara Lady Tulpar Mustafa Kemal Kumbasar'la alternatif tekimizdir. Daha da geniş oynayanlar dört numarayı ilave edebilir. Beşinci ayakta üç numara Ayza Hanım Mehmet Akyavuz'la tek olur. Beşinci ayaktaki üç numara tekimizdir. Son ayak on, dört, iki, yedi, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz, sekiz, bir, beş, altıyı ilave edebilir. Ankara ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.